iki, üç, dört. Son, iki, üç, dört.
<laughs> Ee, Kandemir abi, araba alacağız değil mi? <laughs> Ver ver, Himmet abilik Kandemir abime yakışır.
dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan dokuz.
Ya onu bunu bırakın da Nevizadelik ne kadar güzel bir şeymiş be.
Ya sen bizim Gazanfer dedeye bak ya. Meğersem eski Türk filmlerindeki iyi adam bizim dedemizmiş ya. Kurtulduk işte.
Ya onu bunu bir daha bırakın da Hayati haklı çıktı bayağı ya. Ben en çok ona şaşıyorum.
Abi evet ya, en çok ben de ona şaşırıyorum. Hayati nasıl haklı çıkar ya?
Gazanfer Nevizade de sağlam adammış ha. Kendi evinin altına gömmemiş. Muhtemelen Aytop'un evi de bir zamanlar onun da ha.
Kendi evinin altına gömmez tabii. Dede sizden daha kriminal kafaymış.
Ne diyorsun lan? Kurtulduk diyoruz, sen hala geyik peşindesin.
Ne geyiği Karlos? Ya Kandemir abi kusura bakma ama bağıracağım. Ne geyiği? Okutamam ben bunları diyorum. Eritemem bile diyorum ya. Bizim bunlardan hemen kurtulmamız lazım ya Kandemir abi, hemen.
Oğlum, her şeyi okutuyorsun da bunların nesi var?
Ha.
Abi, Kandemir abi, devlet bu konuda çok meraklı diyorum sana ya. Bu şey işte gömük altınlarını hep şey yapıyorlar yani, ilgileniyorlar bu işte.
Define diyorsun.
Define işlerine kimse girmiyor diyorum sana.
Eritiriz oğlum.
Eritemeyiz bile abi bunları, eritemeyiz bile ya. Siz bana sormadan niye kazıyorsunuz orayı burayı ya? Kazı kazan mı bu ya?
Ya Tuncer saçma sapan konuşma ya. Ya biz bunları bulacağız diye belimiz koptu ya. Senin Hollandalı bir adam vardı. Çağır Amsterdam'dan gelsin onu okut.
Olmadı biz gidelim.
Aynen.
Ya gideriz de geliriz de ama bunlar için olmaz diyorum. Şimdi bugün bir şimdi gelseler bir şey yapsalar, arama yapsalar burada. Ne diyeceğiz biz bunlara ya?
E dedemizin miras diyeceğiz oğlum. Gazanfer bizim dedemiz değil mi?
Değil.
Doğru.
Girmeyin işte şu konuya, dedeler oluyor.
Ya Tuncer gözünü seveyim bak, satmaya çalış. Bir milyonu toplayacağız oğlum bunu satarsak.
Ya Tuncer. Altın diyoruz bak. Altın ya, altın ya. Allah Allah, ne yapacağız? Çöpe mi atacağız?
Karlos normalde konuşturmayayım ben seni bu kadar. Klozet okutmuş adamım Karlos. Yapabilsem niye yapmayayım ya?
Oh Bahadır, kaç liramız kaldı abicim?
Ya abi bayağı harcamamız oldu. Ha, epey bir Robin Hood'culuk yaptık. Faysal'a falan para verdik. Kostümler, tezgahlar falan. Karhan'dan aldığımız iki yüz binden sonra hiç para kazanmamışız yani.
Ee, yani?
Yani tam rakam geliyor abi. yedi yüz otuz bin.
üç yüz bin kalmış. üç yüz bin için değer mi Kandemir abi ya? Neydi o laf? Midyat'a giderken süreç şeyini Niğde'ye miydi?
Bana be atasözü söylemeye kalkma bir de ya. Keşke kurtarmasaydık seni. Gitseydin İtalya'da mülteci kampında stand-up yapsaydın, keselerdi seni. Ne biçim adam? Abi bir şey söyle, denesin, altın bu ya.
Ya oğlum sen yine de kestirip atma ya. Bizim için bir dene bak, üç yüz bine tavız biz.
Mission Impossible diyorum ya. Beni zorluyorsunuz siz ama. Tamam gideyim okutayım bunları ama yemek yedirmiyorsunuz bana ya. Önce bir yemek yeseydim. Çok açlandım ya.
Ne yaptırmıyoruz?
Yemek yedirmiyorsunuz.
Bunu kim yedi lan?
Ya yetmedi o bana. Ördek dedim bana, ısmarlayacağım dedin.
Yemek yedirmiyoruz da bu tavuk kendi kendini mi yedi?
Bırak Karlos ya.
Ne demek o oku şunları be.
Nasıl okutayım?
Git oku şunları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe.
İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?